Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün yine bir video ile beraberiz. Hava karardığı için bugün kuşlarımızı kümeste çekeceğiz. Ee, yaklaşık bir on beş dakika falan oldu ben de geleli. Kuşlarımızın e, yemini veriyorum şu anda. Buradaki kuşlarımız e, eke kuşlarımız arkadaşlar. Yavru kuşlarımızın yemini verdim. Önlerine koydum onların. Şimdi bunların yemlerini veriyorum. Ee, gördüğünüz gibi yaklaşık bir yirmi tane yakın bir eke kuşumuz var. Ee, bir, bir on üç on dört tane de yavru kuşumuz var. Yani otuz otuz beş civarında bir kuşumuz var. Ee, kümesimiz çok şişkindi. Ee, kuşlarımızı azalttık. Ee, daha da azaltacağız herhalde bu gidişte. Ee, çünkü gözümde e, olmayan üç dört tane daha kuşumuz var. Onları da e, buradaki birkaç tane kardeşimize vereceğiz. Ondan sonraki buradaki kuşlarımızla yolumuza devam edeceğiz. Evet, bu kardeşlerimiz de iyice acıkmışlar. Tabii dışarıdaki kümeslerimizi iptal ettiğimiz için artık kuşlarımız burada. Ee, bugün, bugün ve dün olmak üzere dört beş tane yumurta kırdım. Ee, kuşlarımız tabii gelişi güzel kollukları olmadığı için yumurtluyorlar. E, tabii şu aralar e, yavru yumurta almayı düşünmüyorum. E, inşallah e, daha ileride belki bahara doğru, ama şu anda düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, iyice acıkmışlar. Kafaları bile pek gözükmüyor. Ee, ızgara inşallah yakında ızgaralarımız gelecek arkadaşlar. Izgara siparişi verdim bir kardeşimize. Izgaralarımız geldiği zaman e, yavru kuşlarımın olduğu yerde ızgaralar yok. İnşallah oralara da ızgara koyacağız. E, çünkü ızgara olmadığı zaman e, hastalık olayları daha fazla oluyor. Yerler daha nemli olduğu için yakında artık e, birkaç güne inşallah elimize geçer diye umut ediyorum. Evet, karnı doyan kuşlarımız da yavaş yavaş su içmeye gidiyorlar. Evet, bu yan taraftaki kuşlarımızı da gösterelim. Ee, burada da yavru kuşlarımız var. Şurada bir çift e, miski yavrumuz var. Bunlar e, bir iki gün önce bir kardeşimizden bize hediye geldi. Allah razı olsun ondan.
Şurada yukarıda geçen uçurduğumuz çakmaklı yavru kuşumuz var. Burada bir arabamız var. Burada bir arabamız var. Burada ee, kanadı kırık bir Arap yavru kuşumuz var. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Uçarken tele çarpıp da kanadını kırmıştı. Burada da beyazımızın e, bir yavrusu var. Şurada da Sivaslarımız var. Onların e, kuyruklarını kestim arkadaşlar, biraz zayıf kaldıkları için. Burada da yukarıda da iki tane çakmaklı daha kuşumuz var. Yani yaklaşık bir on üç on dört tane bir yavru kuşumuz var. İnşallah bunların bahara doğru uçumlarını bol bol seyrederiz arkadaşlar. Allah nasip ederse, başlarına bir şeyler gelmezse. Evet, buradaki kuşlarımızın birçoğu takım. Fakat e, bahara geldiğimiz zaman birçoğunu bunların ayıracağım. Birkaç tanesi hariç. Yeni eşleşmeler yaptıracağım. Bu kızımız da beyazımızın eşi. Kızım. Şunlar Irak kuşlarımız. Galiba bunları e, kardeşimize geri vereceğiz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle geri vermeyi düşünüyorum. Kuşlarımızın genel olarak görüntülerinde bir sıkıntı yok. Sağlıklarında bir problem yok. Hamdolsun. Genel ağırlıklı olarak kuşlarımızda e, birkaç tane Konya kuşumuz var. İki takım e, Sivas kuşumuz var. Irak kuşlarımız var. Şu kuşumuz ayna kuyruklu e, çakmaklı Irak kuşumuz. Birçok e, kuşumuzun annesi. Babası da şurada yem yiyen bir Arap. Bu kümesin en ihtiyar kuşu. Bu da benim e, vazgeçemeyeceğim, bu kümeste vazgeçemeyeceğim tek kuşum beyazım. Bu da işte demin gösterdiğimiz Arabımızın e, torunu mavi, yakışıklı bir kuşumuz. Şurada dip tarafta bir çakmaklı kuşumuz var, genç bir kuşumuz. Bu da geçen sene bize hediye gelmişti. Fakat ondan şu ana kadar herhangi bir verim alamadım. Şurada bir sinekli mavimiz var. Bu da e, Irak kuşuyla Türk takla kuşları dedikleri burada e, adlandırdıkları bir kardeşimizden kırma kuş olarak aldık. Onu da yavaş yavaş uçuruyoruz.
Burada da bir miski kuşumuz var. Turnuvaya hazırlayacağımız çakmaklı kuşumuzun annesi. Şurada da bir miski kuşumuz var. O da bu kuşumuzun kız kardeşi. Tanıtmadığımız kuş herhalde kalmadı gibi geliyor bana. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzu içeride çektik. E, Kuşlarımızı uçuramadık. Bunun için sizden özür dilerim. Ama zaman buldukça, vaktim oldukça size uçum videoları yollayacağım. Kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı Allah razı olsun. Siz bize destek verdikçe biz de size elimizden geldiğince daha çok video çekip daha şevkle bu işi yapmaya çalışıyoruz. Tabii kolay değil. Günler kısaldı arkadaşlar. İşten çıkıyoruz. İnanın yani hızlı hızlı geliyorum ki gün e, batmadan diyorum ki en azından kısa bir video çekebilirim diye ama maalesef ki bu aralar çok zor. Ancak işte hafta sonları zaman bulabilirsek o zaman bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için Allah razı olsun. Şimdiden verdiğiniz desteklere sonsuz şükranlarımı sunar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.